Evet efendim, e, okur yazarlık e, konusu ve türlerinden bugün size bahsedeceğim. Geleneksel okur yazarlığın yanı sıra yeni okur yazarlık türleriyle bugün günümüzde karşı karşıyayız. Bunlardan e, birkaçını, öne çıkanlarını sizlerle paylaşacağım. Bilgi okur yazarlığı, e-okur yazarlığı, efendim e, görsel okur yazarlık, e, te, teknolojinin de gelişmesiyle birlikte e, bilgisayar okur yazarlığı gibi. Bir de özel e, diyeceğim e, yeni ve e, öne çıkan okur yazarlık türleri var ki bu ikisi çok önemli. Bunlardan e, bir tanesi ekolojik okur yazarlık, bir diğeri e, kültürel e, okur yazarlık. Kültürel okur yazarlık e, kendimiz ve e, güncel olan, hayata dair, yaşama dair güncel olan e, modern kavramları ve bunlardan yararlanarak hayatı yorumlamayı ve yazmayı içeriyor. Mesela sözlü ve sözsüz iletişimde e, karşımızdakini anlama, e, onun e, ifadelerini e, anlama koyma, e, bu yazarlık türüne güzel bir örneği teşkil ediyor. Öte yandan e, ekolojik e, okur yazarlık ise ekolojik okur yazarlık, ekolojik okur yazarlık ta da yine e, doğanın anlamlandırılması, bilinmesi ve ona karşı e, duyarlılığın belirlenmesi noktasında e, meydana çıkan bir okur yazarlıktan bahsediyoruz. Burada yine ekoloji biliminin kavramlarını, kavram, kavramlarını kavramlaştırma anlamında kullanarak aslında doğayı ve doğanın insana, insanın doğaya olan etkilerini e, belirleme e, ve ifade etme e, olanana ekolojik yazarlık türüyle de kavuşuyoruz efendim. E, benimle programda birlikte olduğunuz için, zaman ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi günler, başarılar diliyorum.